Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, şöyle E C M F üzerinden arkadaşlar son güncellemeyle, sabah güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, bugün için e, İç Ege'de arkadaşlar şöyle e, İç Ege'de, İç Anadolu'nun batısında e, kuvvetli yağışlara dikkat diyelim arkadaşlar. Gök gürültülü e, kuvvetli yağışlar bekleniyor. Evet, akşam saatleri Bursa, Bursa çevresine kadar ulaşabilir arkadaşlar. Batı Karadeniz, Marmara'nın güneydoğusuna uzanabilir arkadaşlar. Evvelallah bu yağışlar. Evet, ardından yarın yine Batı Karadeniz iç kesimler arkadaşlar gök gürültülü sağanak yağışlar görülebilir. Orta Karadeniz batı kesimde, Doğu Karadeniz'de yağış görülebilir. Evet, sonra cumartesi arkadaşlar Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu'nun batısında yine yağışlar görülebilir. Ve Trakya'da yine kuvvetli yağış ihtimali var arkadaşlar cumartesi. Ve Trakya'da bayağı hatta kuvvetli bir yağış görülebilir. Evet, pazar günü arkadaşlar. Bu arada pazar günü Ankara çevresini tekrar dikkat diyelim. E, kuvvetli yağış ihtimali bulunuyor. İstanbul'da da hafif bir yağış e, görülebilir arkadaşlar pazar günü. Evet, pazartesi itibariyle ise arkadaşlar Marmara'nın güneydoğusuna, e, Marmara'nın doğusu, e, doğusunda bayağı kuvvetli bir yağış bekleniyor şu andaki görüntüye göre. Evet, özellikle İzmit çevresinde arkadaşlar çok kuvvetli gök gürültülü dolu ihtimali olabilecek yağışlar bekleniyor. Önümüzdeki hafta bu sistem biraz değişebilir arkadaşlar. E, takip edeceğiz inşallah. Evet, ardından bu yağışın İstanbul'a da etkileme ihtimali şu anda bulunuyor arkadaşlar. Ona, ona inşallah bakacağız. Ardından e, önümüzdeki hafta ise bu sistemin e, Karadeniz'e ve İç Anadolu'ya arkadaşlar etkileyerek doğuya kayması bekleniyor. Şu an İç Anadolu doğusu, Doğu Akdeniz e, bir kısmı arkadaşlar ve Doğu Karadeniz'i çok kuvvetli bir şekilde etki yapması bekleniyor. Önümüzdeki haftaya dikkat edelim. Bu bayağı değişecektir. Doğu Karadeniz'e dikkat diyelim arkadaşlar. Samsun, pardon, Trabzon, Rize, Artvin çevresi, Giresun çevresi. Önümüzdeki hafta arkadaşlar çok kuvvetli bir yağışlı sistemin etkisine girebilir şu andaki görüntüye göre. Evet, ardından ise arkadaşlar havaların ısınması bekleniyor. Bayağı bir sıcak bir hava bekleniyor. Şu anda hemen bakalım zaten.
Evet, görüyorsunuz önümüzdeki şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört gün, dört beş gün daha bir serin olduktan sonra e, hatta arkadaşlar önümüzdeki haftada yine bu yağışlı havanın etkisiyle yine kuzeyde e, Karadeniz'de bayağı bir serin günler olabilir. E, ardından ise arkadaşlar ayın yirmi üç yirmi dördü itibariyle bayağı bir kuvvetli bir ısınma bekleniyor. İnşallah bunun da ayrıntılarını vereceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik videomuz bu kadar da hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.